Olabilir mi? Evet.
Çok kıskanıyorlar şimdi. Çok kıskanıyorlar. <laughs>
Ne kadar anlamlı minik bir hediye. Çok teşekkürler.
Zeytin, ölümsüzlük ve barış.
Aynen öyle.
Diliyorum ki İzmir'le dostluğun ölümsüz olsun ve bu onun simgesi olsun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Tunç Soyer, Sayın Başkanımız, canım dostum.
Tarkan, yüzüncü yılımızda o kadar yakıştın ki sensiz olmazdı.
Çok teşekkür ederim.
İzmir yıkılıyor, Türkiye yıkılıyor.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Beni bu geceye layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim.
Canımsın. İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız Tunç Başkan.
Canımsın.
Çok teşekkürler. İzmir ne kadar ne kadar güzel bir başkanınız var. Tunç, Sayın Tunç Soyer'e şöyle kocaman bir alkış.
dokuz Eylül hem şehrimizin hem memleketimizin kurtuluş günüdür. Ve büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk savaşın son gününü zaferle, zaferin ilk gününü ise barışla taçlandırmış. Şimdi de o cumhuriyeti yine barışla, demokrasiyle taçlandırmak bize düşüyor. Bu cumhuriyeti demokrasinin tatlı güneşiyle aydınlatacak olan biziz, sizlersiniz. Bu sorumluluğun bilinciyle şimdi sıra bizde. Bağımsızlık ateşini yüz yıl önce yaktığımız gibi bugün de ülkemizi içinde bulunduğu durumdan kurtarmaya muktediriz. Çünkü İzmir bu vatanın öncüsüdür. Tüm farklılıkların bir arada yaşandığı, özgürlüğün, kardeşliğin, barışın şehridir İzmir. Yaşasın demokrasi, yaşasın cumhuriyet, ilelebet yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.